Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle çok gösterişli yepyeni bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyamı yapabilirsiniz. Evet, oyamızın yapımına geçmeden önce hemen zürafa yapımından bahsedeceğim kısacık. Ben zürafamı kendi yönüme doğru kıvırarak soldan sağa doğru işliyorum arkadaşlar ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Ben bu yüzünü beğendiğim için. Sizler arka düz yüzünü beğeniyorsanız da oyanızı buradan kurabilirsiniz. Soldan sağa işlemekte, sağdan sola işlemekte doğrudur arkadaşlar. Tamamen el alışkanlığıdır. Hepsi doğrudur. Evet, ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Polyester, naylon, suni ipek ip ne olursa olsun. İpimizin esnekliğini işe başlamadan önce iyicene gerdirerek alalım. Bu size düğümlerinizin kolay kilitlenmesini, pırpırlarınızın dönmemesini ve deliksiz zürafa yapmanızı da sağlayacaktır. Çekiştirme gerekmediği için kendiniz uygulayın, keşfedin diyelim ve oyamızın yapımına geçelim. Bir tık kameramı yakınlaştıracağım. Öncelikle şöyle piramitlerimiz olacak arkadaşlar. 3 tane zürafa ile başlayalım. Ben modelin devamını anlatıyorum her zamanki gibi. 3 zürafa ile başlıyoruz. Baştaki zürafamızı geriye alıp sayımızı 2'ye düşürelim. 2 sayımızı da başa alıp 1'e düşürelim. Şimdi bu 1'e düşürdüğümüz ilk yapacağımız piramidin deliğini bir tık büyük yapalım 1'e düşürürken. Buraya yaprak çalışması yapacağız. O yüzden tekrar başa alalım. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle büyük boylar, yani standart boylarda pırpırlar bunlar. Kocaman pırpır değil. İpimizin esnekliğini aldığımız için bakın kalıp gibi. Önemli olan tek kural bence şu düğümü sıkmadan boyunu ayarlayıp düğümle birlikte şu iki parmakla sıkıp ipimizi sağ yukarıya doğru bir tık çektiğimizde kalıp gibi oluyor. Zaten kilitleniyor kolaylıkla.
3 tane pırpırı bu şekilde yapalım. Üçüncü pırpırımızı üste çıkalım. Tekrar yuvaya inelim. Üçüncü pırpırımızı sinek kanadı oluşturmuş olduk. Düğümü sıkmadım. İnişimden şu şekilde emin olduktan sonra düğümü tutup sıkıyorum. Tekrar iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle bakın. Şöyle tuttuğumda iğnemi aynı boyda olduğunu görüyorum. İki parmakla tutup sıkıyorum ve ipimi bir tık çektiğimde kilitleniyor zaten düğümümüz. Evet, böyle bir yaprak çalışmamız olacak alt yolumuz olarak. Zemindeki ilk zürafamıza inelim. Ve 3 tane piramiti ara yoluna yapacağız arkadaşlar. 3 piramit, bir bu şekilde çiçekli diyelim. Yani bu 3 piramit sayısı size kalmış. 5 de yapabilirsiniz. Seyrek yapmak isterseniz. Sayı sizlere kalmış diyelim. Yeni öğrenen arkadaşlarım bu piramit çalışması sizler için de kolaylık sağlayacaktır. İlk acemiyken en güzel yapılan iş bence piramittir. Pırpırlardan ziyade bunların daha hata kaldırır bir yanı olduğu için bu modeli de sizler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu şekilde 3 piramit, bir çiçekli piramit olarak devam edecek alt yolumuz. Fazla uzamasın video. Şimdi hemen yeşil rengimi alayım. İpimi açarken gerdiriyorum. Şimdi buradaki yaptığımız şuradaki yan pırpırlara yaprak çalışması yapacağım. Sağdan sola atlama yöntemiyle. Dilerseniz kendi yönünüze doğru da yapabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel ve daha temiz bir görüntüsü oluyor. Öncelikle iki tane minik zürafa büyüklüğünde pırpır yapalım.
Bu altta yaptığımız pırpırlardan daha küçük, bakın yarı boyunda. Küçük olacak. Küçük olması önemli. Sonra bunları iğnemin üstüne toplayıp tepeden bir düğüm ile sıkıyorum. İlk yaprağım hazır. İkinci pırpırıma iğnemi taktım. İğnedeki ipim burada. Diğer ipi iğnenin üstüne, iğnedeki ipimi de alttan çevirerek geçişimi yaptım. Buranın büyüklüğü önemli değil. Buraları keseceğiz zaten. Aynı şekilde iki tane pırpır. Amacımız şu gelen ipin de üzerine işlemek. Hem pırpırlarımız sağlam oluyor bu şekilde. Sökülme asla yaşanmıyor. Hem de duruşu daha tok oluyor. Yani tek bunun üzerine işlemektense hem bu yeşilin hem de siyahın üzerine işlediğimiz için daha tok duruş sağlıyor. Ve tek tarafta kırpık olacak. Minimum seviyede kırpık. Temiz işçilik yani. Ortadaki dalımız hariç diğer pırpırlarımıza yapraklarımızı yaptık. Şimdi burayı bir tık kırpıklı, yani ucunu düğümden bir tık daha fazla bırakalım. Dipteki yerleri sıfır kesebilirsiniz. Çünkü orada sökülme yaşanmaz. Bunların üzerine işlediğimiz için dipteki yerleri sıfır kesin. Üstteki yerleri de bir tık kırpıklı olmalı. Sökülmemesi için arkadaşlar. Zaten ütülendiğinde mühürleniyor buralar. Çakmaklamaya, yakmaya gerek yok arkadaşlar. Evet, bakın şöyle bir yaprak çalışmamız olacak. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Sizlere iki tane çiçek yapımı göstereceğim. Birinde zorlanırsanız diğerini de alternatif olarak yapabilirsiniz. Başka bir video yapmak istemedim. Tek videoda iki tane çiçek alternatifiyle umarım çok faydalı bir video olacak. İpimizi gerdirelim. İlki modelim olan Çiçeğim. Hemen yapımına geçelim. Diğerini de bu bittikten sonra göstereceğim. İpim önümde olacak şekilde şöyle ortadaki dalımıza düğümümüzü tutturalım. Buraya 6 tane pırpır yapalım. Şu kocaman pırpırlar olmasın, gerek yok. Normal standart boyutlarda pırpırlar. Düğümü sıkmadan boylayın. Sizler de böyle kalıp gibi yapabilirsiniz. El alışınca zaten şu iki parmak boylarını bile ayarlıyor. Şöyle bakın. Yani düğümü sıkmadan bile, yani sıkarak bile ayarlıyorum, pardon. Şöyle bakın. Bakın. Bunu elde etmek için tabii böyle boylaya boylaya yapmanız gerekiyor ki bu alışkanlığı o şekilde edinebilelim. Alt ipinden kurtulalım. 6 tane pırpırım hazır. Şimdi yine iğnemin üzerine bu pırpırları topluyorum. Sadece iğnemin üstüne bakın, alt ipinin üstüne falan almadım. Şöyle topladım. Şimdi bu iğnedeki ipim burada duruyor. Alt ipini şöyle öne doğru alalım. İğnemin üstüne aldım. İğnedeki ipimi de alttan dolayıp şöyle hepsini bir araya topladım. Şöyle bir görüntümüz oldu bakın. Bu şekilde de kalmasını isterseniz iki düğüm yapıp kesebilirsiniz. Bu da bir alternatif olabilir. Ama dediğim gibi bizim modelimiz rokokolu bir gonca gül olacak. Daha önceden de diğer videolarımda, diğer modellerimde uyguladığım bir model. Tasarımı da bana ait olan bir model arkadaşlar. Bu modeli nerede görüyorsan tasarımcısı benimdir arkadaşlar. Yani bunu bunun üstüne koyup da benim tasarımım diye piyasada çok arkadaşım var ama bunun üzerine konduğunda tasarım olmuyor. Bunu oluşturmak tasarım oluyor. Ancak dizayn edebilirsiniz. Uygulama olarak yapmış olabilirsiniz ama tasarımı bana ait arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Şimdi modelimize geçelim. Kısa bir bilgiden sonra. İğnemi şu düğüm attığım deliğe, herhangi bir yere de olabilir. Taktım iğnemi. Burası çok önemli bakın. Şimdi iğnedeki ipim değil. Bakın o kalacak. Diğer ipi 30 defa saracağım. Şöyle orta parmağımla kaydırarak aşağıya alıyorum. 10, 11, 12, 13.
30 tane hazır. Şimdi şöyle kaydırarak yavaş yavaş boşa çıkardım. Yavaşça çekin. Buraya bakın, şu şekilde olan yeri böyle tutuyorum bakın. Önemli olan bu. Dağılmamasını sağlamak. Tutuyorum. Son ipimi çekene kadar. Sonra çektikten sonra böyle kıvırıyorum sola doğru. Sola doğru kıvırıp şöyle bir gonca gül görüntüsü oluşturdum. Bakın. Tutuyorum şimdi burayı sıkıca. İğnemle o düğüm attığımız yer var ya, oraya veya herhangi bir uç yere bir düğümle sabitleyelim. Şuradan sabitledim bakın. Şimdi burası boşta kalacağı için, havada kalacağı için iğnemle şöyle arkadan öncelikle şu ortadan çıktım. Kamera önünde zor oluyor arkadaşlar. Bakın şu orta yere çıkacağım. Orta yere çıktım bakın. Görüntü bu şekilde. Çıkıyorum. Yani tel atacağız. Başka bir şey yapmıyoruz. Şu rokokonun altından da arkaya aldım. Burada bir düğüm atıyorum. Sabitleştiriyorum. Şöyle iki düğüm attım. İğneyle yine arkadan öne doğru gelip burada kesmeyeceğim. Kırpık burada görünmesin, çirkin görünmesin diye içe doğru, yani öne doğru şöyle çekiyorum ve burada kesiyorum. Elimizi de şöyle düzeltebiliriz. Ütülendiğinde de asla bozulmuyor. Bakın bu şekilde bunlar hep ütülendiler. Asla bozulmuyor. Arkası da bu şekilde. Çirkin de bir görüntüsü yok. Gayet hoş. Modelimiz bu şekilde. İlk modelimiz. Sonra bitmiş halini ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Diğer bir çiçeğimizi de hemen gösterelim. Şu an yapacağım Gonca Gül de bana ait tasarım arkadaşlar. O yüzden gönül rahatlığıyla sizlere anlatımını yapıyorum. İpim önümde arkadaşlar. Bir düğüm yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir boyu çok büyük değil, çok da küçük olmayacak.
Bu pırpırın üzerine çıkalım. Yuvaya inelim. Düğümü sıkmadan şu iniş yerlerimizi ayarlayıp sonra tutup sıkalım. Şöyle bir sinek kanadı oluşturduk. Şimdi bu indiğim yerin arası değil de şu iki araya bakın. Buraya şöyle bir düğüm atalım. Bakın. Şu baştaki düğümle yan yana bir düğüm oluştu. Tekrar yuvaya inerken şuranın inişini buradaki pırpırla boy yapalım. Aynı boyda yapalım. Bakın. Tutup sıkın. Bu önemli, bu ayrıntı. Şuradaki tepede oluşması için buranın bir verevli olması gerekiyor. Yine hemen şu ilk araya tekrar böyle bir düğüm. Yuvaya inelim. Yine yuvaya inerken bu inişimizi buradaki pırpırlarla aynı boyda yapıyoruz. 4 tane yaptım. Beşinciyi de burada düğümü kessek mi? Ya da bu 5 tane de yapabilirsiniz. Yani bu sayı 4 değil 5 de olabilir. Şuraya bir minik pırpır yapacağım. Şöyle bakın 5 tane oldu böyle. Bu 5. pırpırıma da iğnemi arkaya doğru çekiyorum. Kırpığı arkada bırakıyorum böylelikle. Şöyle elimle düzeltip ütülendiğinde de o arkaya yapışıyor zaten. Temiz bir görüntü oluyor. Böyle de farklı bir gonca gül. Dilerseniz böyle düz de yapabilirsiniz. Bakın ne kadar hoş, kolay. Yapımı da çok kolay. Duruşu da çok şık. Lale olarak da adlandırabilirsiniz. Gonca gül olarak da adlandırabilirsiniz. Bunun da tasarımı bana ait arkadaşlar. Nerede ne şekilde model görüyorsanız ancak onun adı dizayn edilmiş olabilir. Şunu yapmak bir tasarımdır. Yani bu modeller zaten var. Yani standart yılların vermiş olduğu klasik modeller. Ama şunu oluşturmak bir tasarımdır. Bunu da oluşturmak bir tasarımdır arkadaşlar. İmzamızı da koyalım diyelim arkadaşlar. Şöyle Modelim çok çok güzel oldu. Çok şık oldu. Yani tüm çeyizlerde olması gereken gelin yazması oldu bence. Başlığımız da böyle olsun. <laughs> Gelin yazması tüm çeyizlerde olması gereken çok şık, çok güzel bir model oldu. Bakın. Hava karanlık olduğu için ışığı açtım. Biraz parladı ama şöyle duruşuna bakın. Ne kadar şık, ne kadar güzel. İnanılmaz güzel oldu bakın. Asla bozulmuyor ütüyle. Bakın bunları hep ütüledim ben. Polyester naylon iplerinizde de yapabilirsiniz. Bakın bu da güzel duruyor. Bu da aynı şekilde çok şık, çok güzel duruyor arkadaşlar. Arkası da bu şekilde sağdan sola çalışanlar için. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Ortalama bir fiyat bilgisi vereceğim. Herkesin işçilik fiyatı aynı değildir arkadaşlar. Ortalama bir işçiliği olan arkadaşım bu sıklıkta yaparsanız en az 1000 TL'den başlar işçilik ücreti. İşçiliğiniz ortalama güzellikte ise, işçiliğiniz güzelse, zürafalarınız sıkıysa, işçiliğiniz temizse 1000 TL'nin de üzerinde hak eden bir model arkadaşlar. Şu ara sayılarını fazlalaştırıp çiçek sayısını azaltarak bu fiyatları aşağıya çekebilirsiniz. Yeni öğrenen acemi arkadaşlarım da 300-400 TL'lerden yapabilirsiniz. Fiyatlar herkesin aynı olmamalıdır. Benim belirlediğim fiyat bilgileri de değildir. Ayrıca Instagram'daki bu tarz el emeği sayfalarının oluşturmuş olduğu piyasa fiyatı diyelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.